Öneri üzerine İYİ Parti grubu adına söz talebi İzmir Milletvekili Hüsmen Kırkpınar'a aittir. Buyurun Sayın Kırkpınar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisi üzerine İYİ Parti grubumuz adına söz aldım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlarım. İyi bir okul her açıdan güvenli bir okul olmak zorundadır. Okulu güvenli kılan etmenlerin başında ise okul paydaşlarının kendilerini güvenli hissedecekleri bir okul iklimi gelir. PISA 2022 raporuna göre OECD ülkeleri arasında Türkiye, öğrencilerin okulda kendini en az güvende hissettiği ülkelerin başında geliyor. Araştırmaya göre Türkiye'de 15 yaş grubu öğrencilerin %20'si okulda kendini güvende hissetmiyor. Türkiye'de sık sık zorbalığa maruz kalan öğrenciler okul güvenliği araştırmasına göre ise %28'ine göre okullarda şiddet olayları, %22'sine göre ise hırsızlık olayları yaşanıyor. Bugün güvenlik her zamankinden daha çok, daha gerekliyken özel güvenlik hizmeti ücretlerinin yüksek olması sebebiyle okul bütçeleriyle bunun altından kalkmak mümkün değil. Okulları güvensiz bırakmanın ise çok daha ağır faturalara neden olduğunu görüyoruz. Bir yanda atanmayı bekleyen öğretmenler, diğer yanda göz göre göre öldürülen eğitimciler. Eğitimcilere yapılan her saldırının azmettiricisi öğretmenleri itibarsızlaştıranlardır. Öldürülen öğretmenler değil, Türkiye'dir. Hükümet bütçeden en büyük payı eğitime ayırdığını övünerek söylüyor. İyi güzel de ne kadarı nereye ve nasıl harcanıyor? Asıl önemli olan budur. Mesela tasarruf tedbirleri nedeniyle tüm öğretim kurumları hijyen, güvenlik, atama ve daha çok sorunla boğuşmaya devam ederken bakanlık Ankara'da lüks bir otelde Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli çalıştayına 17 milyon lira harcayabiliyor. Oysa bakanlığa bağlı 61.111 resmi okulun ilkokulundan orta öğretim kademesine kadar ki 6.503 tanesi güvenlik olaylarının en çok yaşandığı 3 büyük şehirde yer alıyor. Bu okullara birer güvenlik görevlisi atamasıyla bile birçok şiddet olayının önüne geçilebilecektir. Velhasılı eğitimde güvenliğin sağlanması açısından kalıcı bir formül ile güvenlik personeli istihdam edilmesi şarttır. Bakan Bey, umarız onca önemli işin arasında
Sayın Kırkpınar, tamamlayın lütfen.
Böylesi sıradan işlere zaman ayırır diyorum. Önergeyi de desteklediğimizi ifade ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.